Poğaçamızın yapılışı. Sabahleyin çocuklarımla beraber kahvaltıda güzel güzel poğaça yiyeceğiz. Çocuklarım da çok seviyor. Sabah kahvaltısında çok da güzel olacak. Tepsiyi bayağı çok yağ gitmişim. Şöyle koyalım. Tepsiyi çok yağlamışım. Bugün de benden olsun poğaçalar bakalım. Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Ziyaret vardı bugün. Cezaevi ziyareti. Oraya gittim. Oradan da hastaneye geçtim. Oradan arabayı sanayiye götürdüm tekrar. Sonra eve geldim. Bulgur pilavı yaptım. Şehriye çorbası yaptım. Salata, ayran, karpuz, turşu, yufka ekmekle. Çocuklarımın karnını doyurdum. Sonra eşim on kilo süt almıştı. Şimdi onu pişirdim. Ondan sonra cima evde sütüm vardı, biraz sütüm vardı. Ondan da sütlaç yaptım arkadaşlar. Ondan da sütlaç yaptım. Yiyorlar. Evde çocuk olduğu sürece annelerin gözünde çocuklar hep büyümez, hiç büyümezler, hep çocuk kalırlar. Yaşları kaç olursa olsun yirmi sekiz yaşını dolduran bir kızım var, bir de on yedi yaşında var. Bana göre onlar büyümemiş bebekler. Onlar elli yaşına da gelse benim gözümde onlar büyümemişler halen. Olgunluğa ermemiş bebeklerim. Poğaçalarımız da böyle. Canlar benim tripodum yok. Tripodum kırıldı, alamadım. Bayrama gelecekmiş. Sordum e, adama, adama sordum. O da dedi ki bayrama gelecek tripodlar dedi. Video biraz sıkıntılı çıkabilir. Onun için de yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Sarılara boyamışsın saçını.
Tuzu nasıl acaba? Hmm. Hmm. Güzel. Güzel. Tuzu gerçekten çok güzel olmuş. Okey. Mom. Bir annenin en değerli varlıkları yeryüzünde canı, ciğeri, evlatları. Evlatlarından daha önemli bir şey yok. Bana göre. Bana göre gerçekten anne gibi anneler, ana gibi analar evlatlarını düzgün bir şekilde vatana, millete, devlete hayırlı büyüten annelere selam olsun. Ellerinden öpüyorum. Annedir çocuğunu terbiye eden, annedir çocuğunu yetiştiren, geleceğe hazırlayan. Baba ise yazı kuşu yabandaşı, bu güneş gibidir. Sabah doğar, akşam batar, evine gelir. Çocukları yetiştirecek olan anne. Annedir. Terbiye edecek olan annedir. Babadan bir şey bekleyemeyiz. Babalar çünkü ne yapıyor? Gidiyor ekmeğinin peşine düşüyor. Akşam yorgun argın geliyor evine. Çocuk büyütmek, yetiştirmek işi ve terbiyesi, eğitimi annelerin elinde. Babalar çocuklarının çok ne yaptığını bilmezler, bilemezler. Çünkü anneler çocuklarının her şeyini bilirler. Bu da gerçekten sahip çıkan bir anne ise. Yar oldum sana, yar oldum. Dileyle, dileyle, dileyle. Gurbetinde yanıp yar oldum. Dileyle, dileyle, dileyle.
Deminden beri böyle yapmamış da. Bunun üstünde. Bu biraz kabarsın şöylece.